Merhaba arkadaşlar. Hayli zor bir geceyi atlattık hep beraber. Hepimizin, hepimize geçmiş olsun. Düzce'nin Gölyaka ilçesi merkezli beş virgül dokuz şiddetinde yerin altı altı buçuk kilometre derinliğinde bir deprem yaşadık. Oldukça geniş bir coğrafyayı etkiledi. Türkiye'deki nüfus yoğunluğunun yüksek olduğu e, Düzce'nin yanı sıra Sakarya, İstanbul, Ankara, Balıkesir, Afyon gibi kentlerden hissedildiği belirtildi. Ee, belki yeryüzüne yakın olmasının etkisiyle binlerce kilometre ötemizdeki Birleşik Krallık'tan dahi hissedildiği belirtiliyor bazı kaynaklarda. Şimdi e, tabii Düzce'de bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Kasım ayında büyük bir deprem olmuştu ve dokuz yüze yakın kişi hayatını kaybetmişti maalesef. Bu depremden sonra Düzce'de önemli bir imar faaliyeti yürütüldüğünü biliyoruz. Belki ayrıntıları konuşulur önümüzdeki günlerde. Bu faaliyetin insanların daha güvenli evlerde yaşamaya başlamasının, e, herhangi bir can kaybı yaşanmasını önlediğini düşünüyorum ben. Çünkü oldukça büyük bir deprem beş virgül dokuz. O zeminde, yani o Düzce'nin üzerine kurulduğu zemini düşünürsek, deprem uzmanlarının verdiği bilgiye göre hayli yüzde yedi buçuk şey, yedi buçuk şiddetinde hissedildiği, üzerine kurulduğu zemin itibariyle hissedildiği aslında belirtiliyor. O nedenle dedim, e, bu oldukça büyük bir depremdi. Can kaybı olmaması hepimizin tesellisi. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde malum hem e, Marmara depremi oldu on yedi Ağustos'ta, hem de Kasım ayında, sanırım on iki Kasım'da Düzce depremi oldu. Türkiye e, yaklaşık on dokuz bin canını kaybetti bu iki depremde. E, tabii ekonomimizi de çok sarstı bu deprem. İki deprem. E, Depremden sonra yapılan bazı çalışmalar var. Hazine Müsteşarlığı tarafından yapılan bir, o dönemin Hazine Müsteşarlığı yapı-, tarafından yapılan bir çalışma var. Ee, bazı yabancı veya dış kuruluşlar tarafından, uluslararası kuruluşlar tarafından yapılan çalışmalar var. Bu çalışmalarda depremin on iki ile on yedi milyar dolarlık bir ekonomik faturası olduğu Türkiye ekonomisine belirtilmişti. Bunun içinde tabii üretim kayıpları var, yıkılan evlerin maliyeti var, bunları yeniden yapmanın maliyeti var, altyapının zarar görmesi var, İnsanlar çalışamadığı için yaşanan üretim kayıpları var. Ee, çok çeşitli turizm sektörünün etkilenmesi var. Ee, bütün bunlar ayrıntılı bir çalışmayla, üç çalışmayla ortaya kondu. on iki on yedi milyar dolar arasında üç ayrı rakam çıktı. Bunun ortalaması sanırım on beş milyar dolar olarak kabul edersek bir hata yapmış olmayız. Sonra arkadaşlar uzun yıllar böyle bir maliyet çalışması yapılmadı. Ta ki bin dokuz yüz doksan dokuz senesine kadar, yani depremin yirminci yılına kadar. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde e, arkadaşlar Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu TÜRKONFED ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı U N D P'nin işbirliğiyle bir çalışma yapıldı. Ee, bu çalışma arkadaşlar e, bağlantılı iş girişimi olarak Türkçe'ye çevirebileceğim C B I Türkiye platformu tarafından e, ortaya konuldu. Yani TÜRKONFED ve Birleşmiş Milletler bu C B I Türkiye platformu çerçevesinde depremin, yirmi sene önceki depremin maliyetine ilişkin yeni bir çalışma yaptılar. Bu çalışmada ulaşılan sonuç şu: bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin otuz bin e, işletmeyi etkilediği belirtilmiş ve E, iki bin on dokuzda, e, iki bin on dokuza getirilmiş rakam, taşınmış rakam veya buna göre düzeltilmiş rakamdan bahsediyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde yaşanıyor. iki bin on dokuz senesinde o, e, zararlar hesaplanıyor ve bu bin dokuz yüz doksan dokuzdaki deprem iki bin on dokuzda yaşansa ne maliyet oluşurdu diye bir soru sorulup bunun iki yüz milyar lira olduğu belirtiliyor. O günlerde ortalama dolar kurumuz beş virgül altmış sekiz lira olduğuna göre, e, zararın otuz beş virgül iki milyar dolar olduğunu görüyoruz. Şimdi bakın az önce ne dedik? Ortalama zarar, e, üç ayrı kurum tarafından on beş milyar dolar olarak tahmin edildi demiştik. E, bu C B I Türkiye platformu yeni raporunda daha, e, derinlemesine bir çalışma yaptığını belirtiyor ve bu zararın otuz beş virgül iki milyar dolar olduğunu belirtiyor. Şimdi, e, tabii iki bin, e, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde bizim arkadaşlar, e, gayri safi yurt içi hasılamız iki yüz kırk sekiz milyar dolar. Eğer biz doları aynı, aynı şekilde, e, yani böyle yapılmaması gerekiyor ama basit anlatımıyla, e, doları, dolar rakamını aynen oraya taşıdığımızda ne oluyor? otuz beş virgül iki bölü iki yüz kırk sekiz gayri safi yurt içi hasılamızın yüzde on dördüne çıkıyor zarar. Depremin Türkiye ekonomisine verdiği zarar. Ee, bu rakamı özellikle ben, e, üzerinde çalışarak ortaya koydum. Ee, şu anda Türkiye ekonomisi arkadaşlar sekiz yüz elli milyar dolar civarında bir büyüklüğe sahip. Bakın iki yüz elli milyar dolardan sekiz yüz elli milyar dolara gelmişiz. Eğer aynı oranı yüzde on dört civarındaki oranı korursak, yani gayri safi yurt içi hasılaya büyük bir depremin, Marmara depreminin, yeni bir Marmara depreminin vereceği zararı aynen uygularsak bizim zararımız maalesef arkadaşlar yüz otuz milyar dolara yaklaşıyor. yüz yirmi yedi yüz otuz milyar dolar arasında bir rakamdan bahsediyoruz. Çok büyük bir zarar.
Yani öyle bir zarar ki e, Allah göstermesin böyle bir deprem yaşanırsa, gene böyle bir yedi virgül iki civarında büyüklükte İstanbul'a yakın bir bölgede böyle bir deprem yaşanırsa Marmara bölgesinde büyük bir zarara yol açacak. İnsan kaybı hariç, insan kaybını zaten ölçmek mümkün değil. Sadece rakam olarak belirtiyoruz. Ama insanla ilgili genelde kayıpları rakamlaştırmak mümkün değildir. Şimdi e, acaba biz bu yüz otuz milyar dolarlık zararı göze almak yerine, ki şu anki politikalar itibariyle Türkiye bu yüz otuz milyar dolarlık bir yıllık zararı veya o sene bizim ekonomimizde yaşatacağı zararı ya olduğu sene yaşatacağı zararı göze almış durumdayız. Onun yerine acaba biz bunun dörtte birini veya üçte birini kırk milyar dolarlık diyelim büyüklükte bir harcama paketini ortaya koyup binalarımızı depreme karşı güçlendiremez miyiz? Bakın, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden birkaç sene sonra yapılan simülasyonlarda Türkiye'nin otuz kırk yıl içinde aynı büyüklükte bir depremi o bölgede en az o büyüklükte bir depremi yaşayacağı ifade edildi. Gerek yabancı uzmanlar tarafından gerek yerli uzmanlarımız tarafından bu konuda bir fikir birliği var. Şimdi bu sürenin yaklaşık yarısını geçmiş vaziyetteyiz. Acaba bundan sonra ki sekiz on senede biz o bölgedeki yapı stoğumuzu düzeltebilir miyiz? Tam olarak düzeltebilir miyiz veya tama yakın düzeltebilir miyiz? Bu parayı harcayarak, kırk milyar doları harcayarak acaba biz kritik üretim tesislerimizi Marmara bölgesi dışında başka bir yere taşıyabilir miyiz? Deprem riskinin daha düşük olduğu bir bölgeye taşıyabilir miyiz? Bütün bunları e, oturup konuşmamız gerekiyor. Acaba biz e, İstanbul'daki yirmi milyonu aşan nüfusu acaba bir kısmını daha e, deprem güvenli bölgelere götürebilir miyiz? Bütün bunları, yani bir nüfus transferi yapabilir miyiz? Bütün bunları oturup bir güzel konuşmamız gerekiyor. Yani bu rakamı ben yüz otuz milyar dolarlık rakamı korkutmak için size söylemedim. Sadece yapılmış, bu konuda yapılmış en yeni bir çalışmadan bahsettim. Ki bu çalışmada üç yıllık bir çalışmadan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani üç yılı geçmiş, üç buçuk yıla yaklaşmış. Belki yenilenmesi de gerekiyor. Bir zarar mali, zarar faturasının belki de yenilenmesi de gerekiyor. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi ve muhtemel büyük bir İstanbul depreminin zararının yeniden gözden geçirilmesi de gerekiyor olabilir. Arkadaşlar, bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Şimdi bu tabii deprem atlatıldıktan yirmi dört saat sonra bizim deprem vergilerimiz ne oldu? bin dokuz yüz doksan sekiz pardon bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra konulan özel iletişim vergisi deprem yatırımları için, depremle deprem zararlarıyla mücadele için konulan özel iletişim vergisini ne, ne yaptınız? Bütçe içinde bunu erittiniz, depreme harcamadınız şeklindeki tartışmaları olacaktır. Önümüzdeki yirmi dört saatten sonra malum sosyal medya ortamlarında bu yayılacaktır. Tabii burada basit bir düşünce söz konusu. iki bin yirmi senesinde de arkadaşlar bir yaşanan bir deprem sonrasında bu tartışma gene patlak vermişti. O zaman ee, devlet tarafından, kamu tarafından yapılan resmi açıklamada on yedi yılda e, yüz kırk yedi milyar lira deprem vergisi toplandığı belirtilmişti. Ancak devlet aynı süreçte, yani on yedi yıllık süreçte, yani iki bin ile iki bin on yedi arasındaki süreçte deprem bölgelerine bir virgül iki trilyon lira para harcadığını ifade etmişti. Bakın yüz kırk yedi milyar lira.
Deprem vergisi toplanıyor. Devletin deprem bölgelerinde yaptığı harcamalar bir virgül iki trilyon lira. O zamanlar hatırlıyorum bir deprem fonu kurulması e, söz konusuydu. Böyle tartışmalar olmuştu. Fakat bu bütçedeki genellik ilkesine aykırı olduğu için Türkiye e, doksanlı yıllarda, seksenli ve doksanlı yıllarda bu fonlardan çok çektiği için e, kamudan yani halktan parayı toplayıp fonlara aktarmak ve bu, e, bu fonlar üzerinden bir masraf yapmak şeklindeki e, hesap verilebilirliğe aykırı sistematikten çok çekmişti ve bundan bin dokuz yüz doksanlı yılların sonunda e, kurtulmuştu. beş Nisan kararları sonrasında bu fonlardan vazgeçmişti ve büyük bir kamu mali reformunun ilk adımları, kamu mali yönetim reformunun ilk adımları atılmıştı. Ve bu fonlar kaldırılmıştı. Şimdi eğer bu deprem fonu kurulsaydı yüz kırk yedi milyar lira topladığınız e, deprem fonuna ondan hariç bir para harcamanız mümkün değildi. Yani oradan para çekerek harcamanız mümkün değildi. Oysa siz bütçede genellik ilkesi gereği e, deprem kaynaklı vergilerden yüz kırk yedi milyar lira topladınız, bir virgül iki trilyon lira harcadınız. Ama arkadaşlar buradaki problem özellikle Maliye Bakanlığı'nın yayınladığı kamu mali yönetimi raporları var. Bu raporlarda bu konuya ayrı bir başlık açılmamasından kaynaklanıyor. Yani burada Maliye Bakanlığı'nda da ciddi bir hata var. Halkı bilgilendirme açısından, hesap verilebilirlik açısından. Bu konu yıllardır tartışılıyor Türkiye'de ve e, Maliye Bakanlığı artık bu tartışmalar dayanılmaz bir hale gelince Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimatla böyle bir açıklama yapma yolunu seçiyor. Oysa ki her yıl yayınlanan kamu mali yönetimi raporlarında böyle bir bölüm bulunsaydı, böyle bir başlık bulunsaydı, bu konudaki e, geçmiş bilgilere de değinilseydi hem toplumun hafızasının tazelenmesi açısından hem de e, tartışmaların belli çerçevede oluşması açısından önemli bir e, yol alınmış olurdu. Yani şimdi bütçedeki genellik ilkesi nedir arkadaşlar? Şudur. Devlet e, topladığı vergileri Nasıl e, harcar? Toplumun ihtiyaçlarına göre harcar. Yani siz e, atıyorum e, depremle ilgili vergi topladınız. E, bunu sadece deprem harcamalarında kullanacağım diyemezsiniz. Bu bütçedeki genellik ilkesine aykırıdır. Yani e, devlet emeklilere transfer yapar. Yani e, emekli maaşlarının önemli bir kısmı e, ödenen, geçmişte ödenen primlerle kıyaslandığında çok daha yüksektir. Hele Türkiye'de emeklilik yaşının e, oldukça düşük olduğunu düşünürsek e, bu kesimlere bazı transferler yapar. Yani hiçbir zaman geçmişte biz S G K'da şu kadar prim toplamıştık, E, o zaman biz bunu emeklilerimize şu kadar dağıtacağız deyip e, yoluna devam etmez. Bütçede bir genellik ilkesi vardır. Yani e, devlet konulan vergileri bir havuzda toplar ve bunları toplumun ihtiyaçlarına göre dağıtır. Şimdi deprem vergilerinde bundan e, muaf tutamayız. Eğer bu genellik ilkesinden bir taviz verilseydi o zaman yüz kırk yedi milyar liranın e, bir gıdım üzerinde depremle ilgili devletin harcama yapması mümkün olmazdı. O sebeple burada hem ben devleti, e, devletin yaptığı açıklamayı haklı buluyorum. Ama bu deprem vergileri nereye gitti diyen insanları da haklı buluyorum. Onun da sebebini izah ettiğim gibi kamunun bu konuda birazcık olsun vurdum duymaz davranması, Maliye Bakanlığı'nın bu konuda ayrıntılı açıklama yapmak istememesinden kaynaklanıyor. Yani ayrıntılı açıklamalar düzenli olarak yapılsa gazeteciler veya e, uzmanlar, bu konuda rapor hazırlayan veya düşünce e, ileri süren uzmanlar bu raporlara bakarlar ve e, toplanan deprem kaynaklı e, vergileri bir tarafa koyarlar, deprem harcamalarını bir tarafa koyarlar ve yapılması gerekeni de söylerler. Yani benim az önce belirttiğim gibi biz ileride Ee, belki binlerce insanımızın can kaybının yanı sıra yüz otuz yüz kırk milyar dolar bize zarar verecek bir olayı önlemek için otuz kırk milyar dolar harcamamız acaba çok mudur? Bu soruyu sorar insanlar. Bu soruyu, bu sorunun cevabı hayırdır. Çok değildir. Bu para çok değildir. Ama siz önceliklerinizi yok kur korumalı, kur korumalı mevduat. Bakın kur korumalı mevduata arkadaşlar bu kıyaslamayı maalesef yapmak durumundayım. Ee, iki yüz milyar lira civarında bir şu ana kadar ödeme yapılmış vaziyette. Bu e, ödemenin üç yüz üç yüz elli milyar doları da ileride milyar lirayı da bulabileceği düşünülüyor. Şimdi bugünkü kurdan baktığımızda arkadaşlar e, muhtemel harcama, kur korumalı mevduata yapılan harcama ne kadar ediyor? Yaklaşık yirmi milyar dolarlık bir rakamdan bahsediyoruz. İşte bu bir tercihtir. Yani uzun vadede yapacağımız, yaşayacağımız bir zararı karşılamak yerine, önlemek yerine siz tutuyorsunuz kur koruma, kur korumalı mevduata üç yüz üç yüz elli milyar lira bir para harcıyorsunuz. Üstelik e, bu e, harcamaları bankaların üzerine yıkmak varken yapıyorsunuz. Düşük faiz ısrarı sebebiyle yapıyorsunuz. Bunları güzelce oturup düşünmemiz, tartışmamız gerekirken biz o ne oldu, bu ne oldu, rahmetli Ecevit'in koyduğu özel iletişim vergisinin hesabını soruyoruz. Ee, yani günübirlik yaşayan bir toplum olma e, maalesef böyle bir karakteri olan bir toplum olma özelliğinden bu konuda da çok fazla vazgeçmiş değiliz. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum videolarımı izlediğiniz için. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basınız. Kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyin. İyi günler diliyorum.